Merhabalar, ismim Doktor Sami Şahin. Konya Kızılay Hastanesi'nde kardiyoloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere biraz hipertansiyondan bahsetmek istiyorum. Öneminden, nasıl ölçülmeli, tanımından bahsetmek istiyorum. Dilerseniz önce hipertansiyon nedir? Kimlere hipertansiyon hastası diyoruz? Kısaca bunlara bir değinelim. Öncelikle hipertansiyon, yani tansiyon tanımlamasını yapacak olursak kalbin kasılması sırasında arter duvarına, yani atar damarın duvarına yaptığı basınç sistolik tansiyon. Yani halk arasında bildiğimiz üzere büyük tansiyon. Gevşeme sırasında da arter duvarına, yani damar duvarına yaptığı basınç ise küçük tansiyon, yani diastolik tansiyon olarak tanımlıyoruz. Bunun en ideal ölçüsü nedir? 120'ye 80, yani büyük tansiyon 120, küçük tansiyonumuzun 80 olması bizim için, ortalama bir insan için en ideal değerlerdir. Kimlerde hipertansiyon tanısı koyuyoruz? Bu tansiyon 140'a 90'ı geçtiği zaman artık biz hipertansiyon hastasıyız demektir. 120'nin üzerinde ya da 80'in üzerindeki basınçlar ise hipertansiyon adayı olduğumuzu aslında bize gösterir. Neden bu kadar önemli? Niye her türlü yerde, birçok mecrada tansiyon tanısını duyuyoruz? Çünkü artık maalesef hipertansiyon küresel bir halk sağlığı sorunu olmuş durumda. Dilerseniz bunu küçük rakamlarla özetleyeyim. Bütün dünyada her yıl yaklaşık 10 milyon insan hipertansiyon nedeniyle maalesef hayatını kaybetmekte. Bu yüzden artık global bir küresel bir halk sağlığı sorunu. Kardiyovasküler, yani kalp hastalığından ölümlerin %45'i altında yatan sebep hipertansiyon. Yine inmeye bağlı ölümlerin yaklaşık yarısındaki sebep, altta yatan neden hipertansiyon. Bu yüzden hipertansiyon çok çok artık önemli bir global halk sağlığı sorunu olmuş durumda. Maalesef insanlarımızın hipertansiyon hastalığı olduğunu bilme oranı da çok düşük. Toplumumuzda hipertansiyon hastası olanlar ve bunun farkında olanların oranı %50. Yani tansiyon hastalarımızın yaklaşık yarısı tansiyon hastası olduğundan haberi yok. Yine bir rakamlarla biraz örnek vermek istiyorum. İnsanların %50'si, hastaların %50'si de hipertansiyon hastası olduğunu bilmesine rağmen maalesef ilaç ya da tedavi kullanmamakta, direnç göstermekte.
Tansiyon ölçümünü her iki koldan bir 10 dakika dinlendikten sonra, bir sakin bir ortamda ölçtükten sonra her iki koldan alıp yüksek olan kolu baz almalıyız. Ve bu genellikle sağ koldur. Yani en yüksek hangi koldan ölçmüşsek bizim aslında tansiyonumuz odur. Derecesi burada çok önemli. Yani evre 1 hipertansiyonsa 160'ı geçmiyorsa küçük, büyük tansiyonumuz 140 ile 160 arasındaysa, küçük tansiyonumuz 90 ile 100 arasındaysa öncelikle hastalarımıza önerdiğimiz yaşam tarzı değişikliği ve diyet. İnanın bir ilaçtan çok çok daha önemli ve etkili bir tedavi şekli. Yaşam tarzımızı değiştirmek ve diyet uygulamak. Peki yaşam tarzı değişikliği nedir? Diyet ne yapmamız gerekiyor tansiyon hastalarında? Öncelikle ilk yapacağımız bir ilaç kadar etkili, belki de çoğu zaman ilaçtan daha etkili şey tuzu hayatımızdan çıkarmamız. Türkiye verilerinde de bu çok net görüldü ki bizim ihtiyacımız olanından 3 kat daha fazla, yani 17-18 gram yaklaşık tuz tüketiyoruz. Maalesef bu çok çok yüksek bir oran. Bu oranın günlük ihtiyacımızın 5-6 gram üstünde olmaması gerekiyor. Öncelikle tuzu kesiyoruz. Peki basit bir şekilde nasıl keseceğiz? Yani birçok gizli yiyeceğin, gıdanın içinde maalesef tuz var. Yemeğe ekstra tuz hastaları atmamayı öneriyoruz. Yani tuzsuz yemek pişirmeyi öneriyoruz. Zeytin, peynir, konserve gıdalar, halkımıza çok tüketilen turşu, bunlar tuz içeriği çok çok yüksek gıdalar. Bunlardan uzak durmayı öneriyoruz. Bir diğer çok çok önemli bir faktör egzersiz. Yani insanlarımıza günde, hastalarımıza günde yarım saat, yani herkes düzenli bir spor yapamayabilir, düzenli bir profesyonel spor salonuna gidemeyebilir ama şunu yapabiliriz. Yarım saat açık havada tempolu yürüyüş. Bizim tansiyonumuzu regüle etmede çok çok etkili, kalp sağlığı açısından çok çok etkili bir yöntem. Yarım saat tempolu yürüyoruz günlük. Bir diğer faktör diyet. Diyette çok hayvansal yağlar, katı yağlar kullanmamayı öneriyoruz. Özellikle protein içeriği yüksek gıdalarla beslenmeyi öneriyoruz. Doymuş yağ oranını düşürmeye çalışıyoruz diyette. Daha çok önerdiğimiz zeytinyağı hastalara kullanmayı öneriyoruz. Yine haftada en az bir defa, hatta mümkünse balık tüketmenizi çok çok öneriyoruz. Yeşil gıdalar, Akdeniz diyetine çok dikkat etmenizi öneriyoruz tansiyonda. Bir diğer çok önemli faktör küresel bir halk sağlığı problemi, yine obezite. Basit bir örnekle dilerseniz bunu açıklamaya çalışayım.
10 kilo vereceğimiz zaman, fazla kilomuzdan 10 kilo verdiğimiz zaman büyük tansiyonda yaklaşık 20 mm civa, küçük tansiyonda 10 mm civa düşüş sağlıyoruz. Bakın 10 kilo verdiğimizi hayal edin. 140'a 90 tansiyonumuz var. 10 kilo verdikten sonra 120'ye 80 oluyor. Bakın hiçbir ilaç, hiçbir tedavi almadan sadece basit bir yaşam tarzı değişikliği ve kilo kaybıyla belki tansiyonumuzu artık regüle hale getirebiliyoruz. Sigara, ateroskleroz, damar sertliği gelişiminde zaten birebir bir risk faktörü. Mutlaka hastalarımıza sigarayı bırakmanızı öneriyoruz. Alkolü çok çok sınırlandırmanızı öneriyoruz. Basit bir örnekle şunu şöyle açıklayayım. 18-30 yaş arasında hipertansiyon görülme oranı %5 iken 70 ila 80 yaşında %85'e çıkıyor. Yani 70-80 yaş grubundaki insanlarda her 100 kişiden 85'i aslında tansiyon hastası. Tabii bunun farkında olmak çok çok önemli. Özellikle bu yaş grubunda baş ağrısı, ense kökünde ağrı, göğüste dolgunluk hissi, göğüs ağrısı, çarpıntı, yüzde kızarıklık, nefes darlığı şikayetlerimiz var ise mutlaka ihmal etmeyin, tansiyonunuzu ölçün diyoruz hastalarımıza. Bütün halkımıza yüksek tansiyonsuz günler diliyoruz efendim.